Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim, şükürler olsun. Sizleri gördüm, daha iyi oldum. Birkaç kere video çekme girişiminde bulundu ama bir şekilde hep telefonla falan kesildi. Silmek zorunda kaldım. Bu güzel atmosferi de kaçırmak istemedim açıkçası. Burada bir video çekmek istedim. Anadolu Kavağı'ndayım şu anda. Manzarayı göstereyim. Şöyle. Evet, İstanbul Boğazı. Burası Anadolu Kavağı. Harika bir yer burası. Askeri plaj var burada. Burayı kullanıyoruz. Benim babacığım askerde, rahmetli. Allah razı olsun bırakanlardan, hizmet edenlerden. Şimdi söylemek istediğim birkaç şey var. Dün akşam tasavvuf dersinde zikir konusunu işledik. Bir ara bu ufak ufak konular halinde de öğrendiklerimi anlatmak istiyorum. Ne öğrendim konularla ilgili olarak kısa kısa bilgiler hocamızla paylaşabileceğimiz için izin verdi. Ferhat Atik benim Kur'an kardeşliği ve tasavvuf hocam. Özel tasavvuf grubumuz var. 49 derslik bir eğitim içerisindeyiz. İşte şu anda 25. dersteyiz. Dün akşam konumuz zikirdi. Çok iyi geliyor bana. Yani tasavvuf bana gerçekten çok iyi geldi. Bir şeyleri anlamlandırabilmem için çok kolaylaştırdı her şeyi. Ve Ferhat Hoca da enerjisiyle, anlatış tarzıyla, bilgisiyle, bilmiyorum yani herkese göre tabii değişebilir. Herkes herkese hitap etmeyebilir. Ancak ben kendi açımdan Ferhat Atik hocam benim tam kalbime hitap eden bir insan. Anlattığı şeyler sanki kulağıma değil de kalbime giriyor gibi. İyi geliyor bana, sakinleştiriyor beni, dinginleştiriyor. Bir şeyleri anlamlandırmama sebep oluyor. Güzel şeyler öğreniyorum. Öğrendikçe de mutlu oluyorum. Öğrendikçe de ne kadar az şey bildiğimi görüyorum. Diyorum ki hiçbir şey bilmiyorum. Yani öğrendikçe hiçbir şey bilmediğimi anlıyorum. İnşallah kolaylıkla ve sağlıkla hepimiz güzel şeyler öğrenelim. Yani öğrendiğimiz bilgilerle değişip dönüşebilelim. O zaman bu bilgiler anlamlı. Yoksa öğrendiğim bilgiler bende bir değişime dönüşüme sebep olmuyorsa bilmiyorum, bu çok bilgiden de öteye geçmiyor. Ama öğrendiğim bilgilerle bir şekilde ben bir şeyleri kavrayabiliyorsam, bakış açımı değiştirebiliyorsam, değişmeme ve dönüşmeme vesile oluyorsa o zaman bir bilgi çok daha kıymetli oluyor bence fikrime göre.
Mesela dün akşam bir şeyden bahsetti hoca. Bilim adamlarının da büyük patlama olarak bahsettiği evrenin ilk oluştuğu zaman, yani zamanın olmadığı, hiçbir şeyin olmadığı bir karanlık ve büyük patlamayla beraber bütün her şey meydana gelmeye başlıyor, işte oluşuyor. İşte tasavvufta da bunu o hiçbir şeyin olmadığı o karanlıkta o büyük patlamaya karşılık gelen şey de nurla açıklanıyor. Allah'ın nuruyla beraber her şey oluştu. Dersten sonra biraz düşündüm. Büyük patlamayı kendi içimizde bir yerlere koymaya çalıştım. Çünkü dışarıdaki her şeyi biraz kendi içimde de bir yerlere oturtmaya hem çalışıyorum hem de öyle düşünceler geliyor. Yani bunu anlattıktan sonra ben kendi içimizdeki patlamadan <laughs> patlamayı düşündüm. Kendi içimizdeki karanlığın o nurla aydınlandığı zamanı düşündüm. Mesela bence bu kişinin herhalde uyanışı gibi anlamlandırdım ben bunu. O güne kadar karanlıkta yaşayan kişi, kendi açımdan anlatacak olursam, yani 40'lı yaşlar çok önemli yaşlar. Bir şeylerin olduğu yaşlar. 40'lı yaşlarda bir şeyler oluyor. 40'ın bir anlamı var. Peygamber Efendim'e de Kur'an 40'lı yaşlarda gelmeye başladı. Daha erken de gelebilirdi diye düşünüyorum ama neden? Demek ki yaş itibariyle bir anlamı var. Bir olgunlaşma çağı demek ki 40'lı yaşlar, ki gerçekten öyle. Kendimize baktığımız zaman, ben de öyle 40'lı yaşlarıma yaklaştığım zaman şöyle bir cümle kurdum. Kurduğum cümlenin anlamını da bilmiyordum ama yine de kurdum. Bu süreçte bunu daha iyi anlama olasılığına, olanağına sahip oldum. Dedim ki ben özüme göre bir hayat içerisinde değilim dedim ama o zamanın özün ne olduğunu bilmiyordum. Öze göre bir hayat nasıl oluyordu bilmiyordum ama yine de bu cümleyi kurdum. Yani doğrunun ne olduğunu bilmiyordum ama yanlış yerde olduğumu biliyordum. Bunu hissetmiştim mesela. Ondan sonra her şey değişmeye başladı. Hani Şems'in dediği gibi dünyanın altı üstü dünyanın alt üstü olur diye endişe etme diyor ya. Hani nereden biliyorsun altının üstünden daha iyi olmadığını? Benimki de alt üst oldu. Benimki de alt üst oldu ve yıllar sonra baktığımda şükürler olsun altının üstünden daha iyi olduğunu ben kendim tecrübe ettim. Şükürler olsun.
Şimdi baktığım zaman diyorum ki Elif, nasıl cesaret ettin? Aferin diyorum sana, aferin. Yani o zamanki o deli cesaretime şimdi bazen hayretle bakıyorum yani. Neyse, o 40'lı yaşlarda kendi açımdan bu büyük patlamayı bir yere koyacak olursam, hani o zamana kadar hiçbir şeyin farkında olmadığın bir zaman geçirmişsin. Karanlık diyebiliriz ona. Ve o karanlıkta hani nasıl nurla beraber her şey oluşmaya başlıyor. Sende de bir şekilde o nurun parlamasıyla beraber vakit geldi demek ki, bir idrak açıldı, bir sorgulama başladı, bir vakit geldi, zaman geldi. Senin oluşma vaktin geldi belki. Hani evrenin nasıl oluşma zamanı gelmişti. Belki kişinin de kendi içinde artık bilinme zamanı gelmişti belki. Bir olma zamanı, okuma zamanı. Yani bunu Ferhat Hoca bu şekilde anlatıyor. İşte İslam, işte evreleri bahsediyor. İşte Allah beni bil diye yarattım her şeyi diyor. Ondan sonra işte ol dedi, oldu diyor. Ondan sonra işte oku diyor. İşte okuma başladı diyor. İşte Kur'an'la beraber, oku emriyle beraber işte kıyamet çağı başladı, artık sona doğru giden bir zamanı yaşıyoruz. Bu kişinin içerisinde de bu evreleri oturtacak olursak mesela, işte o güne kadar karanlıktasın, nefsimle hareket ettiğim, bedenimden ibaret kendimi saydığım bir zamanı yaşamışım. Bir şeylerin farkında olmadığım, yaşadıklarımın bir anlamının olduğunu düşünmediğim ya da yaşadıklarımdaki rolümü sorgulamadığım bir zamandı bu süreç. Ama kendi özümle, kendi özüme göre bir hayata yola çıkıyorum deyip çıktıktan sonra çok şey değişti. Ancak şu 2 sene çok daha hızlı değişti. Çünkü artık aldığım eğitimlerle beraber de ihtiyacım olan bilgiler bana gelmeye ve ben de bu aldığım eğitimlerle beraber değişmeye ve dönüşmeye hazırdım. Ve bir şekilde o karanlıkların içerisinden o içimizdeki işte nurla, belki o parlayan ışıkla beraber bir uyanış gerçekleşiyor diye düşünüyorum. Ve kişi, ben neden buradayım? Ben bugüne kadar ne yaşadım? Gibi sorgulamalara başlıyor. Bir sorgulama evresi başlıyor. Şimdi baktığım zaman geçmişe doğru aslında çok keyifli bir yolculuk. Tabii yaşarken debelenmeler içerisinde öyle gelmiyor ama şu anda baktığım zaman artık her şeyin bir anlamı olduğunu, yaşadıklarımdaki rolümü gördüğüm zaman bugün yaşarken de daha farklı hissediyorum kendimi.
Yaşamdan keyif almaya başladım. Bir takipçim bir yorumda yazmış, demiş ki gözleriniz gülüyor, neden demiş. Aslında <laughs> yani o kadar uzun anlatmak gerek ki bunu. Neden gözlerim gülüyor artık? Çünkü yaşamaktan keyif almaya başladım. Yani baktığınız zaman maddesel alemde çok şey değişmemiş olabilir. Ama ben artık her şeyin bir anlamı varmış diye düşündüğüm için bu bakış açısına bakıyorum. Mesela iki tane çocuğum var benim. Rabbim bağışlasın hepimizin yavrularını. Onlarla değişik süreçlerden geçiyor insan tabii. Her anne baba gibi ben de geçiyorum. Kimi varlık, kimi yokluk, olan olmayan, yani herkes bir şekilde üçüncü şahıslarla ilgili burada ben çok konuşmuyorum. Hep kendi üzerimden anlattığım için farkındasınızdır. Sadece kendi üzerimden anlatıyorum bazı şeyleri, kimsenin hakkına girmemek için. Anne baba olmak da insanın eğitiminde, tekamül yolculuğunda önemli bir yolculuk. Rabbim nasip etti, şükürler olsun. Bizler, insanlar, hani büyüdüğümüz zaman, büyüdük ya, yani geldik işte ne bileyim işte 30, 40, 50. Hani büyüdük, her şey tamam, olduk, bittik, hani öğrendik öğreneceğimizi gibi bir havaya girdiğimizi düşünüyorum. Ama ben yaşadığım şu süreçte, 2 sene süreçte bunun böyle devam etmemesi gerektiğini anladım. Yani öğrenme yolculuğu son nefese kadar giden bir yolculuk. Son nefesimize kadar öğreneceğiz. Tabii insan kalıplarında kalmak istiyor. Esnemek istemiyor. Bildiklerinden çıkmak istemiyor. Kendine öğretilenlerle beraber bir tarafı kalmak istiyor. Bir tarafı böyle kalmak istiyor insanı, bir tarafı böyle tutmak istiyor. Çünkü esnemek istemiyor. Esneyeceğin zaman ne olacak, neler gelecek başına, hani bilmediğin alanlara girdiğin zaman ister istemez bir kaygılanıyorsun. Nefsin seni orada tutmak istiyor. Nefsin seni aynı yerde tutmak istiyor. Gelişmeni istemiyor. Aynı alanda tutmanı istiyor. Ama insan hem bedensel anlamda hem de ruhsal anlamda esnemesi gereken bir varlık. Ve yaşadığımız şeylere, yaşadıklarımıza baktığımız zaman aslında hepsinin bize hizmet eden şeyler olduğunu görüyoruz. Hayatımıza giren insanlar, yaşadığımız olaylar, ne bileyim annemiz, babamız, evlatlarımız, eşlerimiz, eski eşlerimiz, hepsi, her biri hepimiz için, hepsi bizim için birer aktör. Her birinin bizim hayatımızda bir görevi var. Benim tekamülüme hizmet ediyorlar hepsi.
Beni esnetmeye çalışıyorlar, bana bir şeyler öğretmeye çalışıyorlar. Benim görevim de, örneğin çocuklarımla ilgili değerlendirecek olursam bunu, ben bir anne olarak, ben büyüdüm ve onlara her şeyi ben öğreteceğim, benim dediğim gibi olmak zorundalar diye baktığım zaman katı olarak kalmış oluyorum. Ve esneyememek de hem beni mutsuz ediyor hem çocuklarımı mutsuz ediyor. Ama şöyle bir bakış açısına geçtiğim zaman, evet ben yetişkin görünümlü bir insanım ama hep öğreniyorum, ölene kadar da öğreneceğim. Onlar küçük olabilirler ama ben de onlardan bir şeyler öğreniyorum. Onlar da benden bir şeyler öğreniyor. Her şey benim dediğim gibi olsundan çıkıp acaba benim bildiğim dışında da başka doğrular var mı ya da benim bildiğim doğrular dışındaki doğrular benim için en iyisi olabilir mi diye sorgulamaları başladığın zaman evlatlarının da sana bunları gösterdiğine şahit oluyorsun. Onlarla beraber esnemeye başlıyorsun. Onlardan gelen aynalıklara gözünü açmaya başlıyorsun. Bana ne göstermeye çalışıyorlar? Onlarla yaşadığım sorunlarda ben ne öğrenmeliyim? Ve ben mesela kendi sorularımdan cevabımı iletişim olarak buldum. İletişimi öğrenmeliyim ben evlatlarımla. Çünkü ben geldiğim ailemde onlar bana bilebildiklerini verdiler ama iyi bir iletişim öğrenmedim. İyi bir iletişim öğrenmedim. Mesela iç dünyamı açamadım aileme hiçbir zaman. Ama bugün bana çocuklarım bunları anlatabiliyorlar. Ama ben de çok esnemeye çalışıyorum onlar için. Gerçekten bazen çok zorlanıyorum ama değer buna. Hem kendim için değer hem onlar için değer. Yani esnemem bir şey kaybettiğim anlamına gelmiyor. Ya da kendimden vazgeçtiğim anlamına gelmiyor. Çok direndim başlarda. Sanki onlara bir şey vermek, kendimden vazgeçmekmiş gibi hissettiğim zamanlar oldu. Direndim. Ama öğrendiklerimle, bana yapmaya çalıştıkları aynalıkla beraber görmeye çalıştım onlarla gelen mesajları, okumaya başladım. Hayat okumamı yapmayı öğrendim. Çocuklarım bana ne göstermeye çalışıyor, ne okumalıyım onlarda, bu olayda ne okumalıyım, yaşadığım olayda, ne bileyim işte annemle yaşadıklarımda, babamla yaşadıklarımda, eski eşimle yaşadıklarımda ne okumalıyım? Bunlar benim tekamülüme hizmet ediyorlar ama ne öğrenmeliyim? Bana neyi gösteriyorlar? Bana aynada hangi özelliklerimi gösteriyorlar? Neyi değiştirmem gerektiğini gösteriyorlar.
Bu şekilde bakmayı öğrendim bu süreçte. Çünkü aslında onların hepsinin benim tekamülümle hizmet ettiğini, benim hayatımda bir aktör olduğunu, benim de onların hayatında, onların da benim hayatımda bir aktör olduğunu idrak ettim ve bundan sonra direnmeyi bıraktım. Direnmeyi bıraktım, onlarla birlikte değişmeye, onlarla birlikte dönüşmeye, biraz daha sabırlı ve sakinlik içerisinde, dinginlik içerisinde olmak için gayret sarf etmeye. %100 yaptığımı söyleyemeyeceğim ama bir gayret içerisindeyim, deniyorum. Ve ben esnedikçe hayatın daha keyifli bir hal aldığını ve daha mutlu olduğumu fark ettim. Her şeyin benim dediğim gibi olmasının benim için iyi olmadığını ve şöyle dediğim zaman işte Rabbim sen benden daha iyisini biliyorsun. Sen nasıl istiyorsan, hayırlısı neyse öyle olsun. Beni ona yaklaştır, onu bana yaklaştır dediğimde teslimiyeti öğrenme yolunda bunun beni mutlu ettiğini fark ettim. Hafiflettiğini fark ettim. Bir kul olarak Allah'a güvenmenin beni rahatlattığını, güvende hissettirdiğini fark ettim. Ondan sonra yüzüm gülmeye başladı. Ondan sonra gözlerim gülmeye başladı. Ondan sonra iyileşmeye başladım. Nefsimi fark ettim, korkularımı, kaygılarımı. Ama bunların hepsini Allah sevgisiyle, Allah'a güven duygusuyla bir şekilde çözümlemeye öğrendim. Tasavvuf da bu yolda en önemli rehberim oldu. Kur'an en önemli rehberim oldu. Öğrendiğim bilgilerle değişme, dönüşme çabam, sorgulamalarım en önemli gayretim oldu burada. Hani bu böyle deyip de kestirip atmadım. Dedim ki bu bilgilerle ben nasıl dönüşmeliyim, nasıl değişmeliyim, nasıl değişebilirim kolaylıkla ve sağlıkla? Ya da bu yaşadığım olaylar bana neyi aynalıyor? Neyi değiştirmem gerekiyor? Ve bunları ben sorguladıkça, sorguladıkça daha keyifli olmaya başladı hayat. Sanki akmaya başladı, sanki bir akış başladı. Ve işte bu sanırım 40 yaşla beraber hani belli bir manevi olgunluğa ulaştığımız dönem itibariyle açığa çıkan bir şey. Yani artık bedenimizle beraber bir ruhumuzun da olduğu, sadece bedenden ibaret olmadığımızın, aslında bizim bir manevi tarafımızın da, ruh tarafımızın da olduğu, onu da kucakladığımız zaman oluşan bir süreç diye idrak ediyorum ben kendi yolculuğumda bunu. Bir ruhum olduğunu da fark ettim. Aa, benim bir ruhum da varmış demek ki, ben sadece bedenden ibaret değilmişim. Evet, bugüne kadar ben nefsimle hareket ettim, bilinçaltımla hareket ettim.
O ne dediyse onu yaptım, sorgulamadım. Olaylardaki rolümü düşünmedim. Geçmişime baktığım zaman, aa bunu bu yüzden yapmışım, aa şu kişiyi ben bu yüzden seçmişim, bu nedenle üst üste hataları yapmışım diye bilinçaltımdaki sebeplerini bulduğum zaman anladım Elif'i. Elif'i anladım. Elif'i anlayınca ona kızamaz oldum. Onunla barışmaya başladım. Sevmeye başladım onu. Yoksa ben de tahammül edemiyordum geçmişte kendime ama kendimi de sevmem gerektiğini, çünkü bunun hesabını da vereceğimi, varlığımın bir varlık olarak yaratıldım, bedenden, ruhtan ibaret, zihinden bir bütünüm ben. Ve Allah beni seçerek bu dünyaya yarattı, yolladı. Bu yaşamda beni var etti. Ben nasıl kendimi sevmem? Nasıl teşekkür içerisinde olmam? Nasıl şükür içerisinde olmam? Nasıl kendimle kavgalı olurum? Yapamam bunu. Bunu bir kere Allah için yapamam. Bir kere kendimi kabul etmeliyim. Olduğum gibi kaderimle, işte ailemle, annem babam yaşadıklarımla, bugüne kadar ne yaşadımsa onu kabul etmeliyim. Neyi neden yaşadım? Kendi tarihimle, kendi tarihimi bir gözden geçirmeliyim. Elif neyi neden yaptı? Hangi sebeple yaptı? O zaman Elif'le barışmalıyım. Her anlarıyla barışmalıyım. Geçmişte kendi parçalarımı bıraktığım bazı yerler var. Unutamadığım olaylar belki. Oradaki parçalarımı gidip toplamalıyım. Tamamlamalıyım kendime. Ve bugüne getirmeliyim. Geçmişte beni tutan, açık kalmış hesaplarımı kapatıp şu anda olmalıyım. Bu anda olmanın ben geçmişteki hesapları kapata kapata gerçekleştiğini fark ettim. Şu anda hissetmeye başladım kendimi. Geleceğe dönmeye başladım yüzümü. Ama bunun için hani sanki hani nasıl tren giderken makas değişimi olur ya, biraz böyle zor bir şeydir bu. İşte insan hayatında da bunun sanki biraz böyle kendi hayatında zorlu bir süreç olduğunu, çünkü geçmişini bırakıp geleceğe yüzünü dönmen lazım. O zaman akabiliyorsun artık. Ama bunun için de geçmiş hesaplarını kapatman lazım. Kimseye kızgın olmadan, kırgın olmadan, nötr bir şekilde helalleşip baktıktan sonra ben bunu başarabildiğimi görüyorum kendimle. Geçmişle hesaplarımı kapatıp onları yerli yerine yerleştirip bugüne gelerek Elif'ten razı olarak, işte anneden babadan, hayatımıza giren herkesten razı olduktan sonra yüzümü geleceğe dönebildiğimi fark ettim. Niyet ediyorum hepimizin kendimizi tanıma yolculuğunda, kendimizi bilme yolculuğunda, Kendimizi anlama yolculuğunda kolaylıkla ve sağlıkla yürüyebilmemize ve kendimize şefkatli, merhametli davranabilmemize, affedici davranabilmemize, bağışlayıcı davranabilmemize, destekleyici davranabilmemize kendimize. Ve ben bu 2 senedir kendimi çok destekledim. Gerçekten çok destekledim. Yani kendime yatırımlar yaptım. Yaptığım yatırımlarda mesela ben eğitim almayı da sevdiğim için bu yönde yaptım. İşte kimi güzelliktir, başka şeylere yapar yatırımları. Ben de geçmişte ben de yapıyordum tabii ama bu 2 senedir ben bunu eğitime kaydırdım. Ve hani kimisini taksitle katıldım, kimisi bazen zorladı beni ama kendim için doğru olduğum yolda ilerledim ve bu bilgiler bana gerçekten çok iyi geldi. O nedenle niyet ediyorum hepimizin ihtiyacı olan hangi bilgiler varsa o bilgilerin bize ulaşabilmesine, bizim de onlara ulaşabilmemize, o bilgilerle değişebilmeye, dönüşebilmeye, Hazreti İnsan olma yolculuğunda ilerleyebilmemize niyet ediyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Anadolu Kavağı'ndan sevgiler. Tekrar göstereyim. Oh! Akşam güneşi de güzele vurur, size vurdu. Hadi hoşça kalın.